Bu 30-40 yıldır zaten burada bir göç oldu. Arazileri gördüğünüz gibi arazilerimiz de çok taşlık olduğu için pek bir tarım olmuyor. Ama buranın fıstık dersen, badem dersen, bağ dersen iyi yetiştiriliyor. Ama gelen gören yok, bakan yok. Eğer biri dika olsun, ondan sonra ne diyelim gap olsun, sizin gibi burada Tarım TV gibi Cehennem Deresi'ne gelip baksalar, Gebar'ın içine gelip baksalar, halimizi görseler, anlatsalar belki de biri el atar buraya.
Teşviklerden yararlanabilen başvuruları vardı ama bir iki yıldır işte başvuruları olduğu için bir fıstık ekiyoruz. 10 yıla kadar olmaz. Burada milyonlarca bütün maaşlarımız var. Burada bunları bir aşılayabilsek güçlü konan hep halkı komple bunda kalkabilir. Ya Ziraat Odası olarak zaten büyük bir gelirimiz olmadığı için biz de herhangi bir çalışma yapmıyoruz şu an. Biliyorsun yani buranın arazisi 60 bin dönüm arazisi var. 30 köyümüz daha halen boştur. Kadastro girmemiş. Onlar da tarımdan faydalanmıyoruz. Onun için büyük bir gelirimiz olmadığı için bizim de desteğimiz olmuyor çiftçilere. Şimdi taş kırma olarak bu taş kırma makineleri eğer bir devlet yetkilileri yahut da bir GAP'tan yahut da bir DİKA'dan bir yardımda bulunursalar, bu taş kırma makineleri bize gönderirlerse buraya iyi bir kalkınma olur. Biz de bunlara biraz yardımcı oluruz. Mazot bakımında, yiyecek artık her şeyden, her konuda yardımcı oluruz. Sadece makineyi göndersinler bize yeter.
Şimdi burada dediğim gibi eğer burada bir teşvik olursa yahut da bir yardım olursa bu bizim doğal olduğumuz bıttım ağaçlarımızı bir aşılayabilse bu zaten Güçlükonak halkına yeter. Dediğim gibi bu meşe ağaçlarına da Diyarbakır Hane'de geçen sene bir aşı yapmışlar, kestane aşısı yapmışlar. Eğer tutulursa zaten bu da olursa bu sefer Güçlükonak bir altın konak olabilir. Cehennem Deresi, şimdi başta söylemem gereken Tarım TV olarak adınıza çok teşekkür ederim. Bak Cehennem Deresi bu tarafta Gebar. Onun için bura bir zor şartlarda yaşandı buranın halkı. 30 yıldır, 40 yıldır göç zorunda kaldılar. Şu an buranın halkın yarısı dışarıdadır. Eğer bu fıstık olsun, badam olsun, bağ olsun, böyle bir teşvik, bir yardım, bir de taş kırma makineleri bize gelirse, buranın halkı hepsi de dönerler. Yani burada işini yapıp geçimini yaparlar. Şimdi geri dönüşler olursa, şimdi bu tür yatırımlar olursa, diyelim arıcılıktır, hayvancılıktır, bunlar olursa tabii ki dönerler bunlar köylerine. Yatırımlar olursa herkes döner. Gidip İstanbul'da çalışacağına burada çalışır. Vatandaşlar bunu bekliyorlar. Yani barış süreci başlamış diyorlar. Hani barış süreci başlamış, teşvikler çıkacak, bu çıkacak, hiçbiri çıkmıyor artık. Gelen yok, gören yok. Yani derdimizi anlatan kimse yok, gelmiyorlar artık. Sizin gibi bir gelip görseler, baksalar belki anlarlar ama kimse gelmiyor.
Mesajımız yani son olarak herkese duyuruyorum. Bize taş kırma makineleri göndersin. Buraya bir teşvik çıkarsınlar. Vatandaş faydalansın. Herkes köyüne dönüş yapacaklar. Herkes gelip burada eskisi gibi çalışıp geçimini geçirecekler.
Efendim bizim çalışmalar buradakiler tabii bizim arazimiz hep taştır. Elle biçiyoruz. Biçer girmiyor. Hayat zor. Tabii bu zamanda bu devirde elle olmuyor. De bu taşların toplaması olurdu, iyi olurdu. Mesela bu devlet imkanında tabii siz imkanınızda. Bunları yapsaydı iyi olurdu. Mesela bizim badem fıstığlı, bıtım fıstığımız var, ağaçlar binlerce var. Bunları aşı yapsaydılar millet faydalanırdı, çok iyi olurdu. Yani buradaki hayat o yüzden işimiz zor yani. Efendim burada hangi tür koyun var, keçi var, inekler var, her türlü hayvan var burada. Tabii mesela fakir adamlar ancak 5 hayvana, 20 hayvana bakırlar. Tabii burada devlet yardım ve çiftlik kurursa, yardım verirse, tabii her hayvan burada yaşıyor yani. Faydası çok. Hem yünden hem sütten, hem oğlaklardan satıyorlar. Yani faydası var tabii.
Burada efendim şu anda mesela burada bir süt birliği ve de şirketi kurulursa tabii süt yani burada tabii herkes bir faydalanıyor yani. Mesela burada her ilçede gidip sütünü satıyorlar ve şehirlere gidiyorlar. Burada o imkanlar yok mesela. Burada ta Cizre'ye kadar gidemezler. O yüzden öyle kalıyorlar yani. Burada tabii mesele hayvanları verilirse, devlet imkanında hayvanları verilirse, tabii bunu imkanları var yani adamlar. Tiftik keçileri tabii burada yapılıyor, satılıyor. Mesela burada tabii pek İrak'a gönderiyorlar. Bunu başka ilçeye gönderiyorlar. Öyle var yani. Faydayı bulunuyor tabii. Ziraat oda olarak ziraat biz ilk mesele bu fıstık, efendim mesela bu bademcilik, bir de bu taş toplamak. Böyle bir hedefimizdir yani inşallah buna devlet içerisinde yardım verirse hedefimiz budur inşallah. Şu anda destekler yok ama inşallah biz inşallah üzerinde duracağız. İnşallah olacak. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başım gözüm üstüne geldiniz. Allah razı olsun.